yirmi dört Ağustos iki bin yirmi bir star nokta com nokta tr Resul Tosun, İslam Dünyası'nın Afganistan sorumlulukları. Afganistan'daki yeni durum, imkan sahibi her Müslüman fert ve kuruma önemli sorumluluklar yüklemektedir. kırk üç yıldır süren işgal ve savaş bu İslam diyarını hemen her açıdan harabeye çevirmiştir. Afganistan her alanda İslam dünyasının desteğine muhtaçtır. İşgale karşı verilen mücadelede Afgan halkının yanında yer alan İslam dünyası şimdi ülkenin yeniden inşasında da yanında olmalıdır. Kabil'den yansıyan görüntülerde ve gelen haberlerdeki panik havası, endişe, korku ve belirsizlik öncelikle İslam dünyasının harekete geçmesini gerektirmektedir. Dünyadaki sorunların kaynağı olan G yedi bile Afganistan'ı konuşmak için bir araya gelirken, Orta Asya ülkeleri aynı amaçla toplanırken, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın vurdumduymazlığı incitici değil midir? Tamam, Taliban'ın A B D ile nasıl bir anlaşmaya vardığını bilmiyoruz ama Taliban sözcülerinin açıklamaları çerçevesinde konuşacak olursak her türlü desteğe açık oldukları anlaşılıyor. Evet, zor bir ülke ve ortada bir belirsizlik var. Nasıl bir hükümet kurulacak, nasıl bir sistem getirilecek belli değil. Ancak İslam dünyası tam da bu aşamada devreye girmeli değil midir? Yeni sistemin felsefesi elbette ki yeni kadroların bileceği bir iş. Ancak kurulacak yeni hükümete destek vererek ülkenin kısa sürede normale dönmesine katkıda bulunmak gerekmez mi? İlla Afgan mültecilerin kapıya mı dayanması gerekiyor? Bu bağlamda Afgan halkına hizmet amaçlı çok sayıda proje yürüten Türkiye'nin Pakistan'la birlikte yürüttüğü temas ve tavsiyeleri elbette ki sorumluluk bilinci açısından takdir edilmelidir. Ancak İslam dünyası Türkiye ve Pakistan'dan ibaret değildir. Devletlerin yanı sıra İslam dünyası sivil toplum örgütlerinin de Afganistan'ı yalnız bırakmaması lazımdır. Bu aşamada tavsiyeleriyle, hükümet kurulduktan sonra da projeleriyle Afganistan'ın yanında yer almalıdırlar. Bu bağlamda kısa adı UMAT olan Uluslararası Müslüman Alimler Dayanışma Derneği'nin yaptığı açıklama anlamlıdır. Ülkeyi yönetmeye talip olanlar kendilerini İslam'ın geniş hoşgörüsü içinde dinimize açıktan aykırı olmayan her türlü görüşün temsil edildiği çoğulcu bir yapı kurmakla mükellef hissetmelidirler diyen UMAT, sorumluluklarını şu kelimelerle ifade etmiş. Müslüman alim ve idareciler başta olmak üzere Afganistan'ın imarı ve iyi yönetilmesi adına Afganistanlı kardeşlerimize yardımcı olmak bütün Müslümanlar olarak vazifemizdir. Onların iyi ve güzel kararlarını desteklemek, doğru olmayan karar ve davranışlarını ikaz etmek kardeşlik mesuliyetimizdir. UMAT sevinç ve endişelerini, sevincimiz İslam'ı merkeze almak istemeleridir. Endişemizse İslam'ı ve onun değerlerini merkeze Söylemelerine rağmen icraatlarıyla İslam'ı ve İslami değerleri dünya kamuoyu önünde küçük düşürecek bir görüntü sergileme ihtimalidir cümlesiyle ifade ettikten sonra da ilan ettiğiniz genel af, gösterdiğiniz müsamaha ve Afganistan'da yaşayan herkesi kucaklayan bir muhtevaya sahip mesajlarınız gönülleri rahatlatmıştır. Bu mesajların tüm ülkeye fiili olarak da yansıması hepimizin ortak arzusudur. Sizden İslam adaletini en güzel şekilde ikame etmeniz, insan haklarına, özellikle de kadın ve çocuk haklarına daha fazla saygı göstermeniz beklenmektedir. Yönetim Kurulu ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Abdülvahap Ekinci imzasıyla yayınlanan bildiri şu cümleyle bitiyor. Afganistanlı kardeşlerimizden beklentimiz ümmetin son asırdaki zaafa uğramış ümitlerini söndürmek değil, yeşertmektir. Bunun ilk adımı ise başta Afganistan'dakiler olmak üzere dünyadaki bütün müminleri kardeş bilmek ve tüm insanlığa örnek adil bir yönetim modeli sunabilmek olacaktır. UMAD'ın bu yerinde uyarı ve tavsiyelerine benzer açıklamaları diğer S T K'lardan da bekleriz. Tam zamanıdır.